Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nde Çukurova Halk Eğitim Merkezi'nin desteğiyle verilen meslek kurslarının ziyaretçileri vardı. Adana Valisi Süleyman Elban ve Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin kurs verilen salonları gezdi.
Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? Rahatsız olmayın lütfen.
Çok sayıda kursun verildiği Atatürk Yaşam Köyü'nde kağıt katsama sanatından aşçılık, pastacılık, ahşap boyamacılığından Ebru'ya kadar birçok alanda eğitim veriliyor. Vali Süleyman Elban ve Başkan Soner Çetin, kursiyerlerin el emeği göz nuru ürünlerini çok beğendiklerini belirterek kısa sürede kursiyerlerin önemli aşama kaydettiğini görmekten mutlu olduklarını belirttiler.
Evet, sonra da üretim. Ellerinize sağlık, sağ olun.
Kursa devam eden kadınların hem meslek öğrendiklerini hem de hobilerini geliştirdiklerini belirterek her kursiyerin aynı zamanda Gülen Yüzler Kadın Kooperatifi'nin birer tedarikçisi olduğu ifade edildi.
Bu işi. Size teşekkür ediyoruz yani siz.
Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin sayısı şimdilik 5 olan ders kafelerin beklenenden büyük ilgi gördüğünü söyleyerek sayının arttırılacağını açıkladı.
Daha sorayım, var mı bir sıkıntınız? Her şey yolunda mı? Ne güzel, ne güzel.